Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmelere bakıyor olacağız. Özellikle altcoin'lerle ilgili bir video olacak. Bitcoin'i akşam detaylı olarak inceleyeceğim. Kısa birkaç noktaya değinip sonrasında altcoin'lere tek tek geçeceğim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Son günlerde biraz rahatsızdım, bu sebeple video paylaşamadım arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Fakat Twitter hesabımdan e, sizlere güncellemelerde yapmış olduğum işlemlerde e, bilgilendirmede bulundum. Twitter adresini takip etmediyseniz açıklama linkine tıklayarak oradan Twitter adresini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada e, video çekemediğim günlerde veya hızlı aksiyon gerektiren bazı hareketli günlerde paylaşımlar yapıyorum. Şimdi gelelim birlikte Bitcoin'e bakalım. İlk olarak Bitcoin tarafında çok güzel bir yapı var. Buradaki yapı neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, burada otuz bindeki yürüyüşümüze benziyor. Bakın e, otuz bir bin bandı kırıldıktan sonra şurada ani bir sert hareket geldi. Sert pump geldi. E, otuz üçten sonra şöyle yavaş yavaş çok agresif olmadan bir çıkış gördük biz Bitcoin'de ve şu anda da benzer bir tablo aslında Bitcoin için geçerli. Sakin bir şekilde çok agresif olmadan, yani yukarı yönlü çok agresif mumlar atmadan Ee, biraz düzeltmelerle, düzeltme de belki diyemeyeceğiz. Bunlar tamamen silkeleme hareketleri. E, çünkü düzeltme biraz daha böyle uzun süreli gelir. E, birkaç gün sürer, bir hafta sürer. E, artık e, nereye kadar düşüyorsa düşer, oradan tepki alır. E, fakat iğneler şeklinde gördüklerimiz arkadaşlar çok klasik bir boğa sezonu hareketidir. E, burada yüksek kaldıraçla işleme giren oyuncuların, e, yüksek kaldıraçla işlem yapan yatırımcıların para kazanmasını istemez piyasalar. E, bunun sebebi de burada piyasa eğer yürüyecekse kaldıraç sebebiyle karlar çok çok yükselir arkadaşlar. Aynı zamanda da likidasyon seviyeleri şişer. Bu sebeple genellikle biz e, aşağı yönlü iğneler şeklinde hareketleri sık sık gözlemleriz. Bilginiz olsun. E, bana soracak olursanız Bitcoin'de hala bir düzeltme evresine girmedik. E, ne zaman gireceğimiz kesinlikle belirsiz. Bu önümüzdeki günlerde belki F E D toplantısında çıkacak kararlarla veya yapılacak olan açıklamalarla ilgili olacaktır. E, düzeltme girersek emin olun e, bunun sinyali gelir. E, bu sinyalde muhtemelen burada e, altmış dokuz bin kırılımı veya buradaki e, hareketli ortalamaların kırılımlarıyla olacaktır. Şimdi gelin altcoin'lere geçelim. Altcoin'lerde havalar ısındı arkadaşlar. Gerçekten piyasa olumlu gidiyor. En azından pek çok altcoin'de. Özellikle çok durgun e, davranan işte Ripple gibi, e, AVAX gibi oldukça geri planda kalmış durgun ilerleyen altcoin'lerde nihayet çıkışlar gelmeye başladı geçtiğimiz günlerde. Dominans endeksine bakarsanız hala burada net bir düşüş e, yok. Yani Pek çok altcoin'e para girmiyor hala. Buradaki tablo bunu gösteriyor. Yani Bitcoin'e giren para çok büyük olduğu için arkadaşlar e, bakın bir nokta dört trilyon dolara geldik artık. Yani Bitcoin zirve üstüne zirve yaptığı günlerdeyiz şu anda. Altcoin'lere para geçince emin olun şu an geçmiş günlerde yaşamış olduğumuz yükselişlerin hiçbir anlamı kalmayacak. Gerçekten çok küçük kalacaklar. Burada belki yüzde yirmilerden otuzlardan bahsediyoruz yükseliş anlamında. E, fakat iki x'ler, üç x'ler, beş x'ler veya pek çok altcoin'de e, yeni çıkacak olan altcoin'lerde deli gibi bir hikaye yaratılması, bunların hepsine henüz vakit var gibi gözüküyor. Burada dominansta trend kırılımı hala gelmedi. Hala aynı trend. E, iki buçuk yıldır aynı trend çalışıyor arkadaşlar. Aynı trendten dönüşler alıyoruz. Burada görüyorsunuz. E, şu anda bayağı bir sıkıştı buradaki e, yapı. elli beş yirminin üstüne bir kırılımda altcoin'lerde bir miktar ezilme görülecektir. Orada Bitcoin belki de seksen binin üstüne sert bir çıkışla e, bu elli beş konumunu kıracaktır yukarı yönlü. Eğer devamı da geliyorsa, yani yüz bin dolarlara kadar e, Bitcoin hiç durdurak vermeden soluksuz bir şekilde çıkıyorsa biz dominans endeksinde de yeni bir kırılım ve yeni bir sıçrama görürüz. Altcoin'ler e, birazcık ezilirler. E, fakat bir de bunun pozitif tarafı var. Pozitif tarafı ne? Buradaki trendin aşağı yönlü kırılması. Şu anda aslında dominans endeksi kararsız bir yapıda. E, burada trend aşağı yönlü kırılırsa da bu sefer ciddi bir altcoin rallisi Bitcoin yataylığıyla beraber bizi bekliyor demektir. Şimdi tek tek altcoin'lere geçelim. Hızlı hızlı analiz edeceğim. Bunlardan bazıları benim e, sepetimde olan coin'ler, e, tuttuğum coin'ler spotta, bazıları kaldıraçlı pozisyonlarda trade ettiğim coin'ler ve bazıları da sizlerin bana çok sormuş olduğu coin'ler. Tek tek birlikte bakalım. İlk olarak Ethereum'da. Ethereum'da e, zirve hala gelmedi. E, fakat oldukça da yaklaştı Ethereum zirveye. Burada Ethereum için direnç bölgesi zirve konumlarıdır arkadaşlar. Yani burada e, dört bin iki yüz ila e, dört bin sekiz yüz elli yedi arasındaki bölge Ethereum'un hedef konumu. Ethereum hedef konumuna artık neredeyse varmış durumda. Burada takip edebileceğimiz şey ne olur? E, mesela R S I seviyesine bakarsanız bir boğa paterni görürsünüz. E, boğa paterni nedir? R S I şöyle e, yukarıda flama şeklinde gider arkadaşlar. Bakın daha önce yok bu, fakat buralara baktığınız zaman flamalar şeklinde ilerlemiştir. Burada da bir flama yapısı söz konusu R S I'da. E, şu anda Bitcoin'de bir de özellikle şu kısımda Ee, özür diliyorum. Ethereum'da şu anda beklenen olay buradaki ilk direnç, yani tepe konumuna erişmemiz. Onun sonrasındaki kırılımlarda Ethereum artık e, kriptonun gidişatına göre şekillenecektir. E, güncellemesi oldu Ethereum'un güncellemesi, o haber yapıldı, o haber e, satıldı mı satılmadı mı hala daha belli değil. E, o habere doğru da tepki verebilir Ethereum. Bu açıdan dikkatli olmakta yine Ethereum için e, fayda var diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında sık sık yine paylaşmış olduğum altcoin'lerden bir tanesi kısa vadede çok trade ettiğim ve Twitter adresinden de e, defalarca alım yaptığımda paylaştığım bir altcoin I N J arkadaşlar. I N J'de nihayet e, bir hareket aldık. İnanılmaz bir yataylık söz konusuydu. Bakın on dokuz Aralık iki bin yirmi üçten beri aylardır aynı yatay bandın içerisinde ilerliyordu. kırk üç tepesi e, burada otuz dolarda di-, e, dibi olacak şekilde sürekli burada Bir yukarı bir aşağı çarpa çarpa yatay bir şekilde ilerliyordu. Ee, burada önemli bir kırılım aldı. kırk üç kırılımı ve kırk dört şuradaki direnç bölgesinin kırılımı sıçrama yaşattı arkadaşlar. elli üç dolara kadar buradaki bant genişledi. Ee, şu anda I N J için e, beklenebilecek konum nedir? I N J biliyorsunuz yeni tepe yapmış bir altcoin. Yani şu anda önünde bir direnç bölgesi, direnç seviyesi yok. E, peki nereden referans alabiliriz? Burada referans alabileceğimiz konumlar ilk olarak R S I bölgesi. R S I bölgesinde hala gidilecek yol var. Daha üst bölgeye erişmemiş durumdayız arkadaşlar. Bu sebeple burada I N J tarafında kırk dört, doksan beş veya kırk iki bölgesine tekrar bir geri çekilmede e, güzel bir opsiyon, e, güzel bir seçenek sunacaktır bize. E, bunu da yine listemde yakından takip ediyorum kısa vade pozisyon için. Onun dışında şöyle bir bakalım. Ripple tarafında son günlerde yine gelişme geldi. Bir hareketlilik başladı yukarı yönlü. Ripple sıfır yetmiş çok önemli bir direnç arkadaşlar. bir dolarla aramızdaki tek engel sıfır yetmiş direnci. Önümüzdeki günlerde Ripple'da bir sıfır yetmiş direnci kırılımı görürsek bir dolara kadar gönül rahatlığıyla beklemede kalabiliriz. Ee, onun dışında tekrardan buralara düşüp düşmemesi de ayrı bir soru işareti. Çünkü e, biliyorsunuz coinler bazen e, kırıp gittikleri dirençlere bakmıyorlar. E, biz burada Ripple tarafında sıfır elli sekiz bölgesine olur da bir geri dönüş olursa e, tekrar konuşulabilir. Fakat önemli, şu anda en önemli tablo bu sıfır yetmiş direncinin önümüzdeki günlerde kırılması ve Ripple'daki hareketin devam etmesi arkadaşlar. Buradaki yapı da son derece pozitife döndü. E, Sol yine benim e, spotta sepetimde olan ve en iyi performans gösteren ürün arkadaşlar. Defalarca Sol söyledim, defalarca kanalda konuştum Sol'ü. Sol gerçekten önemli bir direnci şu anda geride bırakıyor. E, burada A T H'tan önceki tepe bölgelerine varmış durumda. E, yüz otuz dört yüz kırk beş arasındaki e, direnç bölgesinde kırdı arkadaşlar. E, henüz düzeltmeye girmedi. Yani Sol'de şu tarz ara düzeltmeler sık sık gözlenen şeyler arkadaşlar. Burada tepe muhtemelen yüz seksen yedide gelecek gibi gözüküyor. Tepe ile kastım kısa vade, yanlış anlaşılmasın. E, yüz seksen yediye kadar çıkacak bir hareket sonrasında belki şöyle bir düzeltme evresi görürüz. E, şu anda önü açık. E, bu demek değil ki buradan kopup uçup gidecek direkt yüz seksen yediye. Şu anda Bitcoin tarafında bir kararsızlık var. Bitcoin tarafında hani dominansla arasında e, bir gariplik var arkadaşlar. E, dominans tam bir kararsızlık aşamasında, Bitcoin yükseliyor evet ama dominansta bir kararsızlık var. Bu sebeple e, önünün açılması lazım Sol'ün e, yükselişin gelebilmesi için. Şu anda hedef bölgesi yüz seksen yedi olarak gözüküyor. E, burada destek bölgesiyle buradaki bakın dikdörtgen alan belirledim. E, bu alan içerisinde aslında Sol e, pozisyonlarda, özellikle kısa vade pozisyonlarda da çok opsiyon sunuyor yukarı yönlü. E, burayı da siz de dikkat alıp e, not düşebilirsiniz. yüz otuz dört yüz kırk beş arasındaki bandı arkadaşlar.
Onun dışında F E D, e, Render bu yapay zeka projelerine zaten sık sık değiniyorum videolarda. O yüzden şimdilik onu bir kenara bırakalım. AVAX tarafına bakalım. Nihayet arkadaşlar AVAX'ta da hareket geldi. E, bu gerçekten e, bir klişe oldu artık. E, sürekli sürekli tekrar ediyor. Önce Sol rallisini yapıyor, sonradan AVAX hareketleniyor. Çok geç hareketlenen bir altcoin. Eminim AVAX yatırımcısı varsa aranızda e, bunu çok iyi biliyordur. AVAX'ta trend kırılımı paylaşmıştık biliyorsunuz. Burada bir trend kırılımı gelmişti kırk bir dolarda. E, bu trend kırılımından sonra ilk hedef olan kırk dokuz elli bandı arasındaki şuradaki tepe noktasına erişti. Orayı kırınca da e, tabii ki sert bir sıçrama yaşadı yukarı yönlü. E, burada takip edebileceğimiz bölgeler altmış beş altmış üç bölgesi arkadaşlar. Burası e, Sol'le Sol'ün yüz seksen yedisine denk gelecek olan bölgedir. E, yani AVAX'ın e, A T H öncesindeki tepeleri yaptığı şuradaki kritik bölge. E, bunu takip ediyoruz. E, burada takip edeceğimiz diğer şey kırk sekiz altmış dokuz seviyesinde bir destek bölgesi var. Oralara bir geri çekilme halinde e, AVAX'ta pozisyonlar E, tekrardan yukarı yönlü özellikle kısa vade pozisyonlar düşünülebilir. Onun dışında görüyorsunuz çok güzel bir e, burada üçgen kırılımı yaşandı. E, bu üçgen kırılımı sonrasında agresif hareket. E, bunları sık sık videolarda anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. E, bir hareket beklediğim altcoin arkadaşlar Aptos. Aptos tarafında e, bir on sekiz dolar hareketi bekliyorum. E, şu anda bir kararsızlık bölgesinde, bu arada on iki dolar çok kuvvetli ve güzel bir destek bölgesi e, burada Aptos'ta. Oraya tekrar inip inmez bunu birlikte göreceğiz. Çünkü dominans sert bir şekilde aşağı düşmeye ve Bitcoin sabit kalmaya e, devam ederse hiç o bölgeler tekrar görülmeyebilir. Fakat on iki dolar kuvvetli bir desteği, bunu e, herkese söylemek istiyorum. Bu bölgede bir e, geri çekilme halinde düşünülebilir. Flamanın e, destek bölgesi. on sekiz dolarda hedef konumu, yani tepe konumu arkadaşlar, hedef konumu. E, bu hedef geldikten sonra asıl Aptos hareketi başlayacaktır. Görüyorsunuz e, devasa bir çanak tamamlıyor burada. on sekiz dolarda belki kulba gider. Yani şu şekilde bir düzeltmeyle e, fincan kulp formasyonuna dönüşür buradaki formasyon. on sekiz kırılımı çok büyük bir önem arz ediyor. on sekize kadar da aslında önünde e, geniş bir e, alan var. Burada yavaş yavaş oraya tırmanacaktır diye düşünüyorum. Ama Aptos'ta belli olmuyor. Bazen şu şekilde e, iki günde e, yüzde kırklık bir pump atarak o bölgelere de varabiliyor. E, burada on sekiz bölgesi çok kritik bir bölge. Oranın kırılımı asıl e, sert hareketleri, hani boğavari hareketler oranın sonrasında başlayacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda dediğim gibi on iki doları da akıllara yazalım. Alarmları koyalım. E, orası hem kısa vadede bir fırsat, yani bir alsat fırsatı, hem de e, hani ekleme yapacaksındır ya da hareketi kaçırmışsındır, on iki dolar düşünülebilir makul bir bölge.
Ee, evet, altcoin'ler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha fazla altcoin inceleyeceğim, hiç merak etmeyin. Ee, geri döndüm kanala, hiçbir sıkıntı yok. E, atlattık her şeyi. E, burada özellikle ve özellikle e, yorumlarda sık sık destek sağlayan arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Yorumlar kısmına altcoin'lerinizi bırakmayı unutmayın. Ee, önümüzdeki videoda tamamen kendi sepetimde bütün sepetimi paylaşacağım sizlerle. Çok soru geliyor onunla ilgili. Ee, onun dışında bir sonraki videoda da yine e, sizlerden gelen altcoin'leri de videoya ekliyor olacağım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bugün akşam saat saat sekiz on geçe yayınlanacak olan Bitcoin videosunu da kaçırmayın. Çünkü biliyorsunuz bizim ana hareket kaynağımız daima Bitcoin. Bitcoin e, hareketlerini, örüntülerini oluşturuyor. Altcoin'ler onu sonrasında takip ediyor. E, evet, durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olarak takipte kalabilirsiniz.